Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Roblox'ta arkadaşlar çölden kaçmaya çalışacağız ve bakalım çölden kaçabilecek miyiz arkadaşlar. Burada adam şey diyor, Howdy Cowdy e, çöl e, çok güzel görünüyor falan filan diyor sanırsam. E, ve e, şey tabelaları falan filan takip et diyor. Arkadaşlar bugün çölden kaçmaya çalışacağız. Bakalım kaçabilecek miyiz? Yani biliyorsunuz hani biz hep böyle kaçış şeyleri oynadığımızdan dolayı e, kaçacakmışız gibime geliyor ama bakalım e, bayağı bir zor olduğunu da düşünüyorum. Yani bunlara değmeyeceğim arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye. Tekrardan hadi aman abi sakın sakın değme, belki onlar öldürüyordur. Di- e, dikkatli olmamız lazım. Ve e, Surprise Fatfus diyor. Tamam gidelim bakalım. O T N T'lerin üstünden gideceğiz galiba abi. Abi gözünü seveyim. Bu arada arkadaşlar daha fazla Roblox videoları istiyorsanız sadece iki saniye ayırıp arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel beğeni sayısı gelirse arkadaşlar Roblox e, kaçış şeylerini tam gaz devam edeceğiz. Ayrıca de kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın. Şimdi e, adam, <laughs> adam bayılmış ha buraya. Şöyle gidelim bakalım. Şu anda sanırsam e, kovboyların arkadaşlar çölünden gidiyoruz. Abi çok iyi geçmedik mi burayı? Abi cidden çok iyi geçtik ha. O altın madenine gireceğiz. Abi altın madeni. Oha altınlara bakın abi. Oha. Love falan filan diyor. Lav'ı izleyin falan filan diyor. Lava pouring. Pouring anlamını bilmiyorum ama lav'ı izleyin hadi. <laughs> Abi gördünüz mü arkadaşlar? Vallahi iki saniye geriye sayın. Havada vücudu böyle ayrıldı. Garip olaylar oldu orada. Garip olaylar oldu orada. Bir dakika şöyle. Vallahi konuşamadım bile. Bir dakika şöyle hop çaktım bana. Çok güzel abim. O köprüden gidiyoruz arkadaşlar. Abi şu köprünün arasından falan filan. Aman abi. Arkadaşlar sıkıntı, bakayım şu beyaz. O bun yok abi, o sıkıntılı, oraya tuzak yapmışlar. Şeylerin o e, tutunma yerlerinin üstünden gideyim dedim ama sıkıntılı yani. Bu arada e, sanırsam E, G U S yirmi arkadaşlar. E, G U S, U S yirmi demişim. Stage yirmi son diye düşünüyorum. O bir dakika. Yılanın üstüne basmayacağız. Abi o değil, zehirli yılan falan var. Adam gitti yılanın üstüne atladı psikopat gibi. Şöyle atlayalım bakalım. Biz şu anda stage altıdayız. yirmi son diye biliyorum ya da yirmi son değilse bile adamlar yarım saatten beri yirmide yirmi baya bir zor büyük ihtimalle. O altınların üstünden gideceğiz abi. İşte bu. Abi o değil, altınlara bakar mısınız abi ya? Abi altınlar çok iyi gözükmüyor mu? Parlıyor falan filan. O yengeçler var abi, akrepler var burada. Abi gözünü seveyim, değdim. Sadece kafam düştü. Kafam düştü, vücudum hala yerinde, bir dakika. Bunu yapacağız, bunu yapacağız. Hop bir dakika çaktırmadan. Hop çok güzel abi. T N T'leri falan patlasak güzel olmaz mı abi ya? Hop buradan geçelim. Oo abim. Akreplere değmememiz lazım arkadaşlar. Bayağı sıkıntı ve akreplerden ben cidden çok korkuyorum arkadaşlar. Hani öyle böyle değil. Ee, hani ben bir keresinde arkadaşlar yolda gidiyordum. Ee, böyle topraklı bir alanda arkadaşlar. Böyle bir hatırlamaya çalışıyorum. Hani topraklı bir alandı. Ee, biraz hani ot mot vardı böyle normal çöl otu tarzında, hani böyle gittiğim yer biraz kuraktı arkadaşlar. Orada ben bir tane böyle e, akrep tarzında bir şey görmüştüm ve cidden aşırı korkmuştum. Ve e, yılanın ağzına giriyoruz abi. Yılanın ağzına giriyor. Oha abi. <laughs> Yılan midesine girdik şu anda.
Abi yılanın midesine girdik. Nasıl psikopatız biz böyle? Hop çok güzel geçtik yalnız abi. Vallahi çok... Oo abi. Bu bayağı sıkıntı olabilir çünkü bayağı bir parlıyor ve nerede atladığınızı arkadaşlar tam olarak kestiremiyorsunuz ve çok güzel geçtik abi burayı da. O değil de yılanın midesindeyiz şu anda. Yılanın midesinde inciler var. İnci mi abi bunlar? Ne olduğunu bilmiyorum. Kemik de olabilir. Vallahi bilmiyorum. Oha bir şey kıpırdadı oradan. Vallahi adam var orada yoksa. Bakayım, aa, aynı adam geçmiş benim gibi sanırsam. Hop çok güzel geçtik abi. Hop çok güzel. Adam öldü galiba. Ya adam öldü ya da geçti abi burayı bakayım. Aynen ölmüş galiba arkadaşlar. Adam şu anda görmüyorum. Adam ölmüş aynen. Diyor ki e, we almost train. Trene, trene bineceğiz falan filan diyor sanırsam. Abi sıkıntı büyük, sakın, burası çok sıkıntılı. Abi kaktüslerin üstünde o değil arkadaşlar. Bir ara benim kaktüs şeyim de var. Ee, evde bu arada ben kaktüs hani böyle suluyorum falan. Kaktüs arkadaşlar böyle e, kocaman oldu. Hani öyle böyle değil. Bilgisayar kasamın boyunu falan filan geçti yani. E, let's go train'e bin diyor. Tamamdır, binelim abi. Oha. Abi çok güzel. Trene bindik. Abi çok güzel, o değil de e, şey diyordum ben. Aha buradan tepeye çıkacakmışız. Ee, o tren giderken Matrix gibi gideceğiz abi. Kaktüs besliyorum arkadaşlar ve kaktüslerde. Aa bunları demeyeceğiz galiba. Kaktüsleri arkadaşlar cidden çok seviyorum ya. Hani böyle e, çok değişik arkadaşlar bir bitki. O yüzden dolayı yani benim bayağı bir hoşuma gidiyor yani. Şöyle gidelim bakalım. Abi o değil de şeye uyuz oldum ha. E, o T N T'li yere uyuz oldum abi. Şöyle gidelim. O bu abi bunlara değmeyeceğiz abi. Buraya da uyuz olacağım galiba. Sakın değme, sakın değme, sakın değme. Çünkü T N T'lerde de değiyor gibi oldum. Orada bayağı bir korktum, uyuz oldum yani. O abi kömür <laughs> kömür içine giriyorum. Neredeyim ben? Bulun benim. Bulun beni. O değil arkadaşlar. Birisi burada gelse ben böyle saklasam birden çıksam vallahi korkarım. Şu o bir dakika aman abi. Oha bir yere geldik. Nereye geldik? O bitirdik mi haritayı? Stage yirmiye ne ara geldik biz? Abi stage yirmiye ne ara geldik biz? At falan filan var burada. Oha ata binebiliyor muyum? Abi abi. <laughs> Ata binebiliyoruz abi, ciddi misin sen? Abi çok iyi, bir dakika. Ee, bir dakika şöyle birkaç şey alayım arkadaşlar şuradan. Ee, özellik alayım, tam birazdan gelir büyük ihtimalle özellikle. Ben bir ata binmek istiyorum abi ya. Ben bir ata binmek istiyorum. Yardır at, yardır. O at zıplıyor bir de. Koş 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 koş. Abi efsane olmuş atın üstüne binmek. Shift'e basınca attan iniyor. Aa. Evet. Eee... Evet yani aşağıya değince öleceğimi gerçekten bilmiyordum ama atla istediğimiz yere sanırsam gidebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle binelim bakalım tekrardan, bir dakika. Bir dakika. Bin abi at, aynen. Abi çok güzel. <laughs> Abi şu atın tipine bakar mısınız? Abi çok iyi. Arkadaşlar buraya normalde değmiyoruz. Sadece atın üstündeyken buralara değebiliyoruz. O yüzden dolayı e, atın üstüne gitmek zorunluluğumuz var. Ve şöyle gidelim bakalım. E, nereye gitsek? Orası bizim parkurlar abi.
Hmm. Nereye gidebiliriz acaba abi? Şu yukarıda garip bir şeyler var ha. Sol üstte bak bir şeyler gördüm abi. Bir dakika. Ben tekrar G bir dakika. Abi <laughs> atın tipine bakın ya. Abi neyse ölelim at. Abi atın, <laughs> atın bacakları hala ayakta. Abi nasıl psikopat bir at böyle. Nasıl bir psikopat at böyle, bir dakika. Buradan ee, özellik almak istiyorum. Bu arada birisi gelmiş quest burada bekliyor da bunları alamıyoruz herhalde. Bakayım. Ee, bunları alamıyoruz herhalde aynen. Neyse o zaman arkadaşlar baştan videomuzun sonuna gelelim. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla arkadaşlar bu tarz kaçış haritaları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana açıkçası baya bir kolay geldi ama arkadaşlar gerçekten çok çok beğendim. Hele ee, şeyi falan filan gerçekten çok çok beğendim arkadaşlar. Daha fazla arkadaşlar Roblox videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.